Şimdi sağ olsunlar beni buraya koydular, diktiler, ışığın altında e, buna layık gördüler. Şimdi sunuculuk yapmaya çalışıyorum tabii ki ama şimdi birazdan buraya çağıracağım isim, yani sunuculuğun gerçekten hem güzellik açısından hem de yetenek açısından vücut bulmuş hali. Sadece sunuculuğun değil, aynı zamanda oyunculuğun da. Herhangi bir ekranı izliyorsanız ya da izlediyseniz mutlaka onunla karşılaşmışsınızdır. Karşılaştıysanız da zaten ne enerjisini ne de yeteneğini unutamazsınız. Gökçe Bahadır'ı buraya ödülünü almak üzere. Evet. Ve ödülünü vermek üzere Güneş Sancar lütfen buraya alın. Lütfen buraya.
Ben de şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben de benden bahsettiğini.
Ben tutturamıyorum bugün galiba.
Ben arzumdan bahsediyorsunuz. Gerçekten. Ne kadar ben de kendi içimden diyorum ki arzumu da ne güzel anlattı tam. Yani tam doğru kelimeler seçilmiş diyorum. Böyle çok teşekkür ederim. Güzel sözlerin için. Evet, böyle söyleyince daha da bir heyecanlanıyormuş. Ne konuşacağımı unuttum şu anda. Bir şeyler hazırlamıştım ama bayağı heyecanlandım. Ee, çok çok teşekkür ederim. Ee, böyle bir emek adı altında bir ödüle layık görülmek beni çok mutlu etti. Ee, ve sizlere de çok teşekkür ediyorum. Yeditepe Üniversitesi Women Business Kulübü, harikasınız böyle bir organizasyon düzenlediğiniz için. Ayrıca sizlere çok teşekkür ediyorum ki bizler de burada buluşma şansı bulduk sizlerle böyle bir ödüller gününde. Ee, emek, emek kelimesi benim için çok enteresan bir kelime. Aslında herkes için belki öyledir ama benim için de öyle, bir şeylere emek vermiş bir kadın olarak. Enteresan bir kelime çünkü bazen böyle hani herkese olur ya, karşılığını bulamadığını düşünürsünüz ya da fark edilmediğini düşünürsünüz, kendi kendinize hayal kırıklıklarına kapıldığınız veya üzüldüğünüz anlar olur. Ama sonra bir bakmışsınız ki yok, aslında hiç de öyle değil, hayır öyle değil. Eninde sonunda işte hayat geliyor ve böyle sürprizlerle e, sizi karşılıyor ve siz de görüyorsunuz ki o zaman anlıyorsunuz ki yok hayır, verdiğim emeklerin hiçbiri boşuna değil. Bir gün bir yerde mutlaka o insanlarla buluşacağım ve bunu paylaşma şansı bulacağım.
Ve ben de her geçen gün bunu yapmaktan vazgeçmediğim için, her geçen gün yeniden üreterek, güçlenerek iş hayatıma devam edebildiğim için kendimi çok şanslı hissediyorum. Ee, benim de babamın bir öğüdü aklıma geldi. Küçüklüğümden beri hep çok söylerdi. Ne yaparsan yap, mutlaka kendi mesleğini yap, kendi işini yap. Her zaman senin elinde böyle bir gücün olsun diye. Yani o kadar çok söyledi ki bunu küçüklükten beri her yemek masasında. Ben artık bu aklıma kazınmış gibi, evet ya ben gerçekten kendi işimi yapmalıyım, kendi işime sahip olmalıyım. Evet böyle bir güç benim elimde olmalı. Öyle büyümüşüm ki, e, ama şimdi ona tabii ki buradan çok teşekkür ediyorum. İyi ki bana böyle bir öğüt vermiş. Bugün iyi ki sizlerle bunu konuşma şansını varıyorum. Ee, bizler aslında herkes bu hayatta cinsiyetiyle, kimliğiyle, hayata bakış açısıyla, yaptıklarıyla, ürettikleriyle bizler varız. Ben her gün, her yeni gün yeni bir şey öğrenme heyecanıyla uyanıyorum hayata. Gerçekten bu, bu çok gerçek bir şey söylediğim. Ne kadar ne öğrenirsem öğreneyim, her geçen gün yeni bir şey öğrenmek istediğimi fark ediyorum ve bu benim hayata karşı en büyük motivasyonum oluyor. Ve aslında biraz da çok da eğlenceli bir oyun oluyor hayata karşı. Ee, şöyle bir yataktan kalkıp hadi bakalım bugün de hayatta beni neler bekliyor, ben neler öğreneceğim, neler göreceğim, ne gibi sürprizler beni bekliyor diye uyandığınızda inanın bana hayat size mutlaka o gün bir sürprizle karşılaştırıyor. Buna yüzde yüz garanti veriyorum. Deneyin, sizler de göreceksiniz. O yüzden her daim ben üretmeye devam, çalışmaya devam, emek vermeye devam diyorum. Ve tabii ki şimdiden de bütün kadınların Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Bu kadar.
Ne güzel bir sesi var değil mi? Bir şarkı söylese de dinlesek diye insan bekliyor vallahi. Ee, şimdi bir